Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün sizlerle beraber on dört adet FIFA mobil paket açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun altında bulunan beğen butonuna basarak videomuzu beğenebilir ve aşağıdan sağ alttan abone ol butonuna basarak e, ve zilleri aktifleştirerek arkadaşlar, yanındaki bildirimleri aktifleştirerek bu ve buna benzer videonun daha çok gelmesini sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugüne kadar bayağı bir, e, yani bir yedi sekiz tane açtım bu paketten ve hiçbir şey gelmedi. Ben tavsiye etmiyorum sizlere ve yirmi K'lık e, bu paketlerde deneyeceğim. Bu sefer on dört adet de bu paketlerden aldım. Umarım iyi, iyi bir oyuncu gelir. E, Kore'ye doksan ikilik İbrahim hoş geldi arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz bir önceki videoya gidebilirsiniz. Haydi bakalım. O on adet paket var arkadaşlar. Videonun devamında da göstereceğim size zaten. Arkadaşlar Gomez e, satılabilir öge değil. Bunu söyleyeyim sizlere. Yani satılmıyor. doksan iki yapmamız gerekiyor. Haydi bakalım. İlk paketimizi açıyoruz. İyi, iyi bir oyuncu ver bize. Haydi bakalım. E, Ruisler de bayağı havalı duruyor arkadaşlar. Haydi bakalım. İyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Haydi. Ne geliyor? Haydi bakalım iyi. Sadi geldi. yetmiş birlik geldi. Bir, bir tane daha altın. yetmiş beş, altmış iki. İki tane altın geldi arkadaşlar. Çok kötü bir paket. Normalde üç ya da dört tane altın gelme şansı olabiliyor. beş tane de olabiliyor. Arkadaşlar bu paketlerden bir de, e, şu hani geri dönüş oyuncuları da çıkabiliyor arkadaşlar. Veya onun fişleri de çıkabiliyor. Yani bunları bilin. Başka kanallarda gördüm arkadaşlar. Geri dönüş fişi çıkmış. Valdez geldi. Abi tipe bak ya. Jaume Costa geldi. Kaldı sekiz paket. Laurini geldi. Hiçbir şey gelmedi. Devam ediyoruz. Kaldı sekiz paket. Ama size şu Valdez'in tipi çok güzel değil mi ya? Abi bakar mısınız? Şu yüz hareketine. Haydi. sekiz paket kaldı arkadaşlar. Ee, diğer dört pakette devamını açacağım arkadaşlar. Ama çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Paketin dışları çok hoş olmuş bence. Bazıları hani hiç olmamış falan diyor ama bence çok hoş. Haydi Batan geldi. Aa, Batan geminin malları Mason. Çiftçi geldi. Çiftçi şey yapıyordu arkadaşlar. O Varan geldi. Varan geldi. Üçüncü paketten seksen ikilik stoper Varan geldi. İyi bakalım. İyi başlangıç yaptık. Bakalım devamı gelecek mi? Varan geldi. Haydi bakalım. Yay. Şu an sessiz kaldım bayağı bir. Haydi yetmiş birlik Kaiser geldi. Bianchi geldi. Mesa. Bak dört tane altın geldi arkadaşlar. Gayet iyi bence. Pro paketlerden çok daha iyi. Yani bazıları demiş çok pahalı ama bence çok daha iyi. Ne? En iyi genç oyuncu ödülünü üç, üç adaydan biriymiş yani. En iyi genç oyunculardan birisiymiş arkadaşlar Brezilya'da. Ama gerçekten başarılı bir defans. Bu arada arkadaşlar, e, size birazdan konuya değineceğim. Şu an paketleri açıyorum. Birazdan değineceğim konuyu göstereceğim sizlere. Haydi bakalım iyi. Beşinci paket ne geliyor? Haydi iyi. Trust, Trust geldi. Chop geldi. Andre geldi. Bir tane de altın. Bir tane de altın. Abi yetmiş birlik Mossa geldi.
Efendim? Arkadaşlar şu an çok kötü gidiyoruz. Kaldı beş paket. Umarım iyi bir oyuncu gelir. Kaldı beş paket değil aslında dokuz paket. Ama hani şu anlık beş paket kaldı. Haydi bakalım iyi. Bayağı geç geldi. Elit gelebilir mi? Bayağı geç açıldı. Haydi yetmiş altılık Deron geldi. yetmiş ikilik sağ bek. Sol kanat bek. Abi hadi ya. Gelmedi. Varan geldi. Varan'ın fiyatı herhalde yüz K falan arkadaşlar. Tam bilmiyorum. dört paket kaldı. Bu an, şu an size değineceğim konuyu göstereceğim arkadaşlar. Hani eğer hani anlık donduranlardan arkadaşlar kar tanesi çıkarabilirsiniz. Bunlar ara ara geliyor zaten. Şu an olmayabilir arkadaşlar. Video attığım zaman olmayabilir. Ara ara geliyor çünkü anlık donduranlar ve e, iki tane kar tanesi biriktirdiğinizde o seksen sekiz oyuncuyu hemen planlardan şeye girip sezona girip oradan iki tane kar tanesi koyup alabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar e, bu aldığınız seksen sekiz oyuncular satılmıyor. doksan iki olduğu zaman pazara koyabiliyorsunuz. doksan iki olduğu zaman özellikleri de artıyor. Ben doksan ikiliyi tamamlamaya çalışıyorum. Umarım tamamlarım etkinlik bitmeden. Ee, öyle yani. Kaldı dört paket. Haydi bakalım iyi. Açalım dört paketi. Abi Royce çok şekil bak. Ben her bakışımda şey oluyorum ya. İmrendim adamı. Haydi. Bu arada logoyu değiştireceğim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda artık yani bayağı oldu. Gene kendi takımı logosunu yapmayı düşünüyorum. Hiçbir şey gelmedi. Kaldı üç paket. Bakalım deneyelim şansımızı tekrar öyle yapıp. Haydi. Haydi. Ver bize bir elit daha. Ver bize bir elit daha. yetmiş dörtlük geldi. yetmiş birlik geldi. yetmişlik geldi. Özcan geldi. dört tane altın geldi ama gene elit yok abi. Çok kötü gidiyoruz. Haydi. Bir tane daha. Bir önce. Bir elit daha istiyorum. seksen, seksen beşin seksen altının üzerinde bir elit istiyorum arkadaşlar. İbrahimovic belki bana da gelir. Perica geldi. Abi yetmiş birlik adamın fotoğrafına bakar mısınız ya? yetmiş birlik adam sanki böyle doksanlık adam fotoğrafı gibi olmuş. Kaldı son bir paket E A. Şöyle deneyelim. Daha sonra sonra aç yaparak deneyelim bakalım be. Taktik yapacağım. Haydi. Bir kere daha yapıyorum. Açıyorum paketi. Haydi. Belki bir şans getirir bize. Ne geliyor abi? Haydi. Castillo geldi. Bronz geldi. Tıraş geldi. altmış dokuzluk Bolanos geldi. yetmiş sekiz geldi. Elit gelir mi abi? altmış sekizlik geldi ya. Yapma ya. Ah be. Daha iyisi olabilirdi. Bir tane çıktı arkadaşlar. iki yüz K'lık paketten bir tane çıktı ve çıkan oyuncuları gösteriyorum size.
Pek bir şey de çıkmıyor. Bronz oyuncuların olmaması çok iyi arkadaşlar. Çok uğraştırıyordu çünkü bize. Ee, bu arada arkadaşlar dediğim gibi Gomez hani yavaş demiştim ama şey daha yavaş, Giroud daha yavaş ama ben şu anlamda getirmiştim bir önceki videoda. Ee, Giroud yavaş, Gomez yavaş, yavaş ama Giroud daha iyi olur diye. Arkadaşlar işte doksan ikiye yükselttiğiniz zaman satabiliyorsunuz oyuncuyu. Ee, öyle hani Gomez ne bileyim Giroud daha iyi şut çekiyor diye biliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada son bir kez doksan ikilik Gomez'in fiyatına bakacağım. Ee, onu da sizlere göstereyim. Diğer oyuncuların fiyatları da öyledir diye biliyorum. Bakalım fiyatı ne kadarmış. seksen sekiz yazalım. üç milyonu var ama yani minimum bir milyon dokuz yüz yetmiş k falan arkadaşlar. bir milyona satılır. Yani ilerleyen zamanlarda. Ee, ve Varane'ın fiyatına bakacağım arkadaşlar bundan sonra. Bu Kalulu'nun hızı daha iyi ya, baksana. Ama gücü falan efsane oyuncu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer videoların daha çok gelmesi istiyorsanız demeyeceğim. Çünkü videonun devamı var arkadaşlar. Video bitmedi. Ee, anlık donduranları yapar ki de geliyor. Haydi bakalım devam ediyoruz. Haydi bakalım dört tane paketi aldım arkadaşlar. Varane'ı pazara koydum. Umarım iyi bir oyuncu gelir. Haydi. dört tane paket kaldı. Zarara giriyoruz gittikçe. Berezutski geldi. Ngoini geldi. Kang Sangwoo geldi. Maki geldi. Yine hiçbir şey gelmedi. iki tane altın geldi. on bir paket açtık arkadaşlar. Kaldı üç paket. Haydi. <clears throat> İyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu istiyorum. Lütfen. Ver bize iyi bir oyuncu. İyi. Lütfen ver bize iyi oyuncu. yetmiş ikilik geldi abi. Abi Gago. Gago geldi. seksen beşlik Gago geldi arkadaşlar. Abi. Yükselmiş hali bu. Değerinin artmış hali. seksen beşlik Gago geldi. Fiyatını bilmiyorum. Abi. Umarım değerli bir oyuncudur. Fiyat tam olarak bilmiyorum. iki yüz K falan var mı? Hiç de bilmiyorum arkadaşlar. seksen beşlik oyuncu geldi. Çok güzel oldu. Haydi bakalım. Aa, Shibala geldi arkadaşlar. Bu adam şeye benziyor. Akasa Drone'daki adama benziyordu. Kaldı bir paket. Allah Allah. Belki ikinci Gago gelir lan. Sonu güzel yaptık arkadaşlar. Abi Julio, Julio Cesar. Julio Cesar geldi. Ne oluyor? Arkadaşlar paketler çok iyi geldi. Son, son paketler süper oldu. Fatih geldi. Fellaini geldi üstüne bir de. Fellaini on beş K falan ediyor da Julio Cesar yüz K falan ediyor arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu. Bakar mısınız? Fiyatlarına bakacağım. Umarım pahalıdır ya. Gago'nun Gago'nun fiyatını çok merak ediyorum. Umarım pahalıdır. Haydi bakalım. Kaç? yüz yirmi mi? Arkadaşlar yüz yirmi K seksen beşlik oyuncu. Allah Allah. İlk defa bu kadar düşük olduğunu gördüm seksen beşlik bir oyuncunun.
Ne bileyim daha iyi düşünüyordum ben. Bayağı sevindirdi çünkü yani sevindim. Keşke fiyatını önceden baksaydım, ona göre sevinseydim ya. Varan'ı da koydum arkadaşlar pazara. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer videonun daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve şu an size çekiliş hesabını gösteriyorum arkadaşlar. Bu hesabı çekilişte sunacağım arkadaşlar. E, Giroud var ve e, Lapadula falan var arkadaşlar. Bu hesabı yılbaşında çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişe katılmak istiyorsanız videonun altına katılıyorum yazıp nokta koyup isminizi ve soy isminizi yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yeah, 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 shooting, shooting, yeah, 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 shooting, shooting, yeah, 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 shooting, shooting.